Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda on sekiz voltluk şarjlı matkapların bağlantısında kullanılan beş S B M S bağlantısının nasıl yapıldığını ve matkapta kullanılan pillerin bağlantısının nasıl yapıldığını size anlatmaya çalışacağım. Kanalımızı ilk defa ziyaret eden arkadaşlarımız varsa piller hakkında kısacık bir bilgi vermek gerekir. Bakın pilin daha düz olan tarafı bizim eksi tarafımız. Ona göre hafif çıkıntılı ve dar olan kısım ise bizim artı tarafımız. Bakın bazı pillerde artı eksi diye yazıyor ama bu elimdeki pilde mesela artı eksi diye belirtilmemiş. Lityum piller özel şarj aletleriyle şarj edilmesi gereken pillerden. Bir lityum pil maksimum dört nokta iki volt ile şarj edilmelidir ve şarj akımını otomatik kesen bir şarj aleti olması gerekiyor. B M S her ne kadar şarjı yani akımı kesse de sürekli B M S üzerinde şarjda kalması uygun olmaz. Burada dikkat edeceğiniz şey, bir, alabiliyorsanız sıfır pil alın. Evet, piller pahalı, kabul ediyorum. Laptop bataryalarından çıkman piller randımanlı olur mu? yüzde yüz randımanlı olmasa da verim alabilirsiniz. Ama laptop bataryasından çıkardığınız pili hemen kullanmamanız gerekiyor. Bakın pillerin üzerinde yaptığımız ölçümlerin değerleri gözüküyor. iki bin iki yüz, iki bin yüz on dört, iki bin iki yüz otuz dokuz, iki bin yüz seksen beş ve iki bin yüz kırk altı. Dikkat ederseniz pillerin miliamper değerleri hep birbirine yakın. Yani bu aradaki farkın yüz iki yüz miliamperden daha fazla olmaması gerekir. B M S devremiz, bakın burada hemen B eksi kısmımız, B bir bağlantısı, B iki bağlantısı, B üç, B dört, B artı bağlantısı ve burada da C eksi bağlantımız var. B M S bu pillerin balanslı, yani doğru bir şekilde şarj edilebilmesi için lityum pillerde mutlaka ama mutlaka kullanmamız gereken bir devre. Eğer biz bu B M S devresini kullanmazsak piller ısınır ve patlayabilir arkadaşlar. Yani buradaki bağlantılar sayesinde pillerimizi düzenli bir şekilde şarj ediyoruz. Pillerimiz dört nokta iki voltun üzerine çıkmıyor. Buradaki B M S bunu kontrol ediyor ve pillerimizi bir cihaza takıp çalıştırmak istediğimizde düzenli bir deşarj oluyor. Yani pilin voltajının üç voltun altına düşmesini engelleyerek pilleri aynı zamanda korumuş oluyor. Pillerin çöpe gitmesine engel oluyor. on sekiz voltluk yani beş S B M S bağlantımızı yaparken Seri bağlantı şekli yapacağız. Yani amperimiz değişmeyecek, voltajımız artacak. Bakın pillerimizin yönü şu şekilde olacak. Bakın ilk pilim eksi, ikinci pilim artı, tekrar eksi, tekrar artı, tekrar eksi. Bakın pillerimizi yan yana koyduk. Eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı. Yani biraz önce gösterdiğimiz gibi bakın eksiyle başlatmıştık. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Yani bir ters bir düz şekilde piller gidiyor. İlk pilimin eksisini boşta bırakıyorum. Bu şekilde kalıyor. O pili takip ediyorum. Geldim ilk pilimin artısı ile bitişindeki pilin eksisini birbirine puntalıyorum ya da lehimliyorum. Hemen o pili takip ediyorum. Bu pilin de artısıyla bitişindeki pilin eksisini birbirine puntalıyorum ya da lehimliyorum. Hemen o pili takip ettim. Bunun artısıyla bunun eksisini lehimliyorum. Hemen o pili takip ediyorum. Bunun artısıyla da bunun eksisini birbirine lehimliyorum ve beş S batarya grubumu yapmış oluyorum. Geriye iki, iki tane ucum boşta kalıyor. Birisi buradaki eksi ucum, birisi buradaki artı ucum. İşte bu boşta kalan eksi ucum benim B eksim olarak düşünün. Bu boşta kalan ucum da B artı ucum. Şimdi ilk önce pilimizin bağlantısını yapalım. Daha sonra B M S'ye geçelim. Puntalama işlemlerinde şu şekilde taşınabilir pedallı bir punta cihazı kullanıyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa açıklama ve yorum kısmında linkini bırakırım. Ben gayet memnunum. Şimdi dedik ki ilk pilin artısıyla bitişindeki pilin eksisini puntalayacağız. Yani şu artı ile eksiyi birbirine puntalayacağım. Puntalama işlemleri için sıfır on beş milimetrelik nikel şerit kullanıyorum. Evet, ilk puntamızı yaptık. Şimdi aynı işlemi o pili takip ederek bakın aşağı geldim. Buradaki artıyla bitişindeki eksiyi puntalayacağım. Pilin yönünü hep aynı tutuyorum ki sizin için kafa karışıklığı olmasın. Bakın ilk yaptığımız punta, sonra aşağıdaki yaptığımız punta. Şimdi bu pili takip ediyoruz. Hemen yukarı geldik. Şimdi buradaki artı ile eksi birbirine punta alacağız. Şimdi bu pili takip ettik. Aşağı geldik. En son punta noktamız burayı yapıp seri bağlantımızı bitirmiş olacağız.
Bakın pilimizin son hali şu şekilde. Eksi. Hemen geldik. Artı ile eksiği puntaladık. O pili takip ettik. Bunun artısıyla bunun eksisini yukarı geldik. Bunun artısıyla bunun eksisini aşağı geldik. Bunun artısıyla bunun eksisini puntaladık. Bağlantıyı doğru yapıp yapmadığımızı anlamak için hemen bir ölçüm yapacağız. Boşta kalan eksimle diğer taraftaki artıma proplarımı dokunduruyorum. Evet, pillerim neredeyse tam şarjda olduğu için yirmi nokta yetmiş yedi volt verdi. Pilin yönünü hep aynı tutuyorum, kafa karışıklığı olmasın diye. Bakın boşta kalan eksim benim B eksim. B eksimi hemen B M S'deki B eksi kısmına bağlıyorum. Hemen o pili takip ettim. İkinci bağlantı noktam, yani şuradaki bağlantı noktam benim B bir bağlantı noktam. Hemen oradan bir kablo yardımıyla B M S'deki B bire bağlantımı yaptım. Hemen o pili takip ettim. Geldim ikinci bağlantı noktama. Yani şuradaki bağlantı noktam. Bu da benim B iki bağlantım. Hemen onu da B M S'deki B ikiye bağladım. Hemen o pilden devam ettim. Geldim. Üçüncü bağlantı noktam. Yani şuradaki bağlantı noktam. Bunu da B M S'deki B üç hemen getirdim. Bağlantısını yaptım. Hemen o pili takip ettim. Buradaki bağlantım da benim B dört bağlantım. Onu da getirip B M S'deki B dörde bağladım. Ve en son bağlantım boşta kalan artım. Yani şuradaki B artıyı getirip B M S'deki B artıya bağlayıp B M S bağlantımı tamamladım. Peki pillerimizi nasıl şarj edeceğiz? Ya da çalıştıracağımız cihazı nasıl çalıştıracağız? Bakın buradaki B artıdan tekrar bir çıkış aldım. Buradaki C eksiden de tekrar bir çıkış aldım. Bu artı ve eksi bağlantısından hem pillerimi şarj edeceğim. Şarj için yirmi bir volt voltaj vermeniz gerekiyor. Daha düşük verirseniz tam şarj etmez. Şarj akımı olarak da pilin amperinin yüzde ellisi ya da yüzde yüzü bir şarj akımıyla şarj edebilirsiniz. Yani bu ne demek? Diyelim ki pilleriniz iki bin miliamper saat olsun. yüzde ellisi bir amperle ya da yüzde yüzü iki amperle bunu şarj edebilirsiniz. Peki cihazı nasıl çalıştıracağım? Yine aynı artı eksi bağlantısından çalıştıracağınız cihazı, matkap ya da çalıştıracağınız cihaz neyse o cihazı çalıştırıyorsunuz.
Kablolarımızı şu şekilde önceden hazırladık. İlk bağlantı noktam benim B eksimdi. Pilimin de B eksisi burada. Bu bağlantıyı buraya yapacağım. Hemen o pili takip ettim. Bakın ilk bağlantı noktam yani B bir. Pilimin üzerindeki B bir kablosunu alıyorum. Bakın hemen karşı tarafa geçiriyorum. Bu burada böyle dursun. Hemen o pili takip ettim. Geldim. İkinci bağlantı noktam B iki. Hemen B iki kablosunu burada buluyorum. İşte B iki bağlantısı. Hemen onu da buraya göre kesiyorum. Hemen o pili takip ediyorum. Geldim. Üçüncü bağlantı noktam yani B üç. Hemen B üçümü burada buluyorum. B üç kablomu da hemen şuradan alttan gönderiyorum. Bu da burada böyle dursun. Hemen o pili takip ettim. Geldim. Burası da benim B dört bağlantı noktam. Bunu da buna göre kesiyorum. Geriye en son B artı bağlantım kaldı. Bakın yani şuradaki B artı bağlantısı. Kediler de miyavlayacak zamanı buldular. Yani sanki benim video çekmemi bekliyorlar. Şunları bir pis diyeyim de geleyim. Evet, kedileri kovduk. Bölge kavgası yapıyorlar. O bölge senin, bu bölge benim. Ama herhalde gitmediler. Neyse artık idare edeceğiz. Yani ne zor şartlarda video çekiyorum. Bunların kavgası ne zaman bitecek? İki tane pil attım, kaçmadılar ya. Ne inat kedilermiş. Kablolarımızı kısalttık. Bakın B eksi, B bir, B iki, B üç, B dört ve en son B artı bağlantım. İlk önce B eksiden başlıyorum. Hemen o pili takip ediyorum. Geldim ilk bağlantı noktama. B bir bağlantısı. Hemen o pili takip ediyorum. Geldim B iki bağlantıma. B iki bağlantımda lehimledim. Hemen bu pili takip ediyorum. Geldim B üç bağlantıma.
B üç bağlantımı da yaptım. Hemen o pili takip ediyorum. Geldim aşağıya. En son burada B dört bağlantım var. Bakın şu B dört kablom hemen şuraya lehimleyeceğim. Hemen o pili takip ediyorum. En son bağlantı noktam buradaki B artı bağlantı noktası. Evet, pilimizin bütün bağlantılarını tamamen bitirdik. Hızlı bir şekilde üstünden geçmek gerekirse bakın ilk pilimin eksisini B M S'deki B eksiye bağladım. Hemen o pili takip ettim. Geldim ilk bağlantı noktam. İlk bağlantı noktamı da buradaki B bir bağlantısına bağladım. Hemen o pili takip ettim. Geldim ikinci bağlantı noktam. Bunu da buradaki B ikiye bağladım. O pili takip ettim. Geldim hemen şurası üçüncü bağlantı noktam. Bu kablomu da buradaki B üçe bağladım. O pili takip ettim. Geldim. Buradaki bağlantımı da bakın buradaki B dört kısmına bağladım. Ve en son boşta kalan artımı da buradaki B artı kısmına lehimledim. Eksi probumu buradaki C eksiye dokunduruyorum. Artı kablomu da buradaki artı kısmına dokunduruyorum. Bakın yirmi nokta yetmiş bir volt. Evet, B M S'mizin bağlantısını doğru yapmışız. Buradaki eksi kısmından hemen bir çıkış alıyorum. Şuradaki artı kısmından da, yani burası bizim B artımızdı. Buradan çıkış alacağız. İster bunun üzerindeki B artıdan çıkış alın, ister buradaki B artıdan çıkış alın. Yapacağınız projede neresi uygunsa aynı şey oluyor arkadaşlar, fark etmez. Bataryanın üzerinden iki çıkış aldım. Birincisi eksi çıkışım, yani şu kablo. İkincisi de artı çıkışım. Ben bu iki kabloyla hem cihazımı şarj edeceğim, hem de çalıştıracağım cihaz neyse onu çalıştıracağım. Böyle bir batarya grubunu şarj etmek için bakın şu şekilde output, yani çıkış D C yirmi bir volt bir amperlik bir şarj aleti yeterli olabilir. Şarj aletinin bağlantısını buraya artı eksi olacak şekilde yapıp pillerinizi balanslı, yani düzenli bir şekilde şarj edebilirsiniz. Elimde şu şekilde on sekiz voltluk bir matkabım var. Kendi bataryasını çıkardım. Şimdi bu araya bağlantı yaparak matkabımızı çalıştıracağız.
Vallahi gayet güçlü. Laptop'tan çıkma pil olmasına rağmen randımanı gerçekten iyi. Elimden geldiğince en ince detayına kadar anlattım. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.